This means everything to me.
Yıldız Holding ve Deniz Temiz Derneği'nin düzenlediği çevre konulu yarışmada birinciye yüz bin lira ödül verildi. Geceye çok sayıda seçkin davetli katıldı.
Yaşlığıma doyamadım, vatanıma hasret kaldım, ey güzel
Daha temiz bir çevre için projeler yarıştı. Yıldız Holding'in kurucu üyesi Sabri Ülker adına çevre yarışması düzenlendi.
Bu ödül bizim açımızdan çok manidar bir ödül, önemli bir ödül. Ee, Sabri Bey rahmetli olalı neredeyse bir sene oluyor. Sabri Bey'in e, ismini böyle bir ödülle beraber yaşatmayı arzu ettik.
TURMEPA Sabri Ülker Ödül Töreni Çırağan Sarayı'nda yapıldı. Ev hanımları, öğrenciler, akademisyenler daha iyi bir çevrede yaşamak için proje üretti. Türkiye'nin dört bir tarafından yarışmaya proje yağdı. Jüri ise iki yüz elli proje içinden birinciyi seçmekte oldukça zorlandı.
Seçici kurulumuz vardı akademik çevreden oluşan. Onlar bu proje sayısını eleyerek ona kadar indirdiler. Jüri iki tur atmak zorunda kaldı. Bayağı zorlandık ve terledik.
Ve herkesin beklediği an geldi çattı. Dumlupınar Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Yunis Karaca'nın Kaynaştır projesi birinciliği kazandı.
Neden mi Kaynaştır? Su kaynaklarımız yüzde seksen oranında insan eliyle kirletiliyor. Özellikle de atık yağlar su kirliliğinin yüzde yirmi beşine tek başına sebep oluyor.
Karaca çevreye verdiği katkıdan dolayı TURMEPA Sabri Ülker Çevre Ödülü ve yüz bin lira para ödülünün sahibi oldu.
Evet, ışıkların içine bir fotoğraf için. Evet.
Geceye çok sayıda seçkin davetli katıldı. İpek Medya Yönetim Kurulu üyesi Ayhan Yurttaş ve Kanal Türk Haber Direktörü Tarık Toros da geceye katılanlar arasındaydı.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz sevgili seyirciler. Gelişmelerini bugün televizyonundan takip edin.